Bir Clash Royale ve kupa kasma videosuna hoş geldiniz. Muhafızı desemle kupa kasmaya devam ediyorum. Hızlıca maça geçelim şuradan. 5230 kupadayız. Sağdan yürüyelim. Madenci attı. Lan niye kuleye vuruyorsun? Attım ya oraya. Çarpması var bu adam kesin ha. Yo, çok kötü iskelet olursa attım. Benim iskeletler ona 2 mi atıyor bu arada, değil mi? Lan ona bir tane vursanız alev topu atacağım ya. Şu an atacağım kart çok tehlikeli, o yüzden bekleteceğim iksirim de olsun. Aynen. Şimdi önüne bir şey atar, şövalye ortalar falan atmam gerekir, o yüzden bekledim. Hemen şöyle atağa kalkalım. Destemizin gıcık olduğunu adam anlamıştır zaten. Anlamadıysa bir sıkıntı var. Atalım abi şöyle şeyimizi. Şöyle buz büyücüsü atalım. Bir de çete atacağız mecbur. Neyse çok hasar yiyeceğim. Abi Valkyrie'ye bakar mısın ya? Ne iğrenç bir kartsın ya. Onun seviyesi var ya, ölmüyor gerçekten ha. F'ye gitti o da. Buz büyücüsü iş yap. Bir şey atar mı? Atmasa da çok şey gelecek ya. Şeyi çok vuracak yani. Fırın falan da vuracak şimdi. Çekemem hiç. Şöyle fail atsam şunu. Tomruğu yedirir miyiz acaba dedim ama. Daha adam iksiri yok mu zaten? Direkt atsana ya. O ne abi? Şöyle bir şey yapalım. Anca muhafızlar savunur abi burayı. Yani muhafızlar da olmasa ne yapacağım bilmiyorum. Ama çok tüm kartlarımız eridi ya orada. O kötü oldu. Şöyle bir alev topu gider oraya ya. Vurmasın lan. Vurma lan. Vurdu ya. Şimdi bu adamı ne yapacağız? Şöyle atalım bakalım. Öfke mi atacaksın yine? Mesela başka bir şey yapacağım ki. Şöyle yapacağım. Bu adam bunları yaptığına pişman olacak ha. Hep aynı yere madenci atması onun için çok kötü bir şey. Çok vurduk. Çok güzeliz. Çok vurduk. Çok güzeliz.
Buz büyücüm öldü mü ölmesin orada ya. Ölmedi be. İşte bu. Bir cellat daha attı arkadaş. Şöyle yapalım. Şunu da şöyle yaptık mı? Sanki bir tık yendik ya da. Uğraşıyoruz işte. Adam bir tık uğraştırıyor sanki bizi. Elektro mu atacaksın? Şu an çok iksir harcadım ha. Gereksiz iksir harcıyorum şu an. Bir tık beklemem lazım. Yapma abi. Bana onu yapma işte bak. Elektro büyücü bunu yapmayacak değil mi bana gerçekten? Şeyini attı ama çok iyi. Çok iyi vur. Vurun lan biraz daha. Hayır abi be. Hayır be. Hayır be. Kaybettik ya. Almıştım biliyor musun? Elimdeki maçı verdim ya. Neyse moral bozmak yok. Hemen ikinci maçımıza geçelim şurada. Şuradan ama. Başlayalım şöyle. Tomburu falan var herhalde ya. Yo. Ha, oku varmış. Ama okunu kullandığı için şu an fıçımızı atabiliriz rahat. Son iksirimi attım, bu kötü bir şey ama onun da iksiri yok. Aynen. Çok güzelsin Ejder be. Bakar mısın Ejder'e ya? Müthiş bir kart var ya. 4 iksire gerçekten çok çok iyi bir kart bence. O ne oğlum öyle ya? Onu öyle yaptım, ben de buradan gelirim o zaman. Bir şey atmayacağım bu arada. At önüne biniciyi. Yaparsın sen ya. Yapma be. Böyle binici atacak gibiydi de. Şu an buraya ok atarsa mesela salmak için aynen bak. Ya bunu yapmaması lazım. Adam yanlış oynuyor. İskelet olursa atacak biliyorum da. Aslında dert değil. İksiri yok ama işte. Kötü oynuyor. Ben çok iyi oynamıyorum da adam kötü oynuyor. Şöyle atalım ki sola atak yapacağım çünkü. Aynen. Sola gidecek olduğumuz için şöyle yapalım. Oğlum hala niye oraya geliyorsun sen ya? Ne manyak bir şeysin. Solu sağ her yeri kaybettin, hala atak yapıyorsun ya. Çok vurduk, gayet iyiyiz. Aslında direkt gidilir miydi ya? Binici atacak böyle de. Şöyle yapalım.
Muhafızları hiç atamadım bu arada. X olmadığı için. Bir tane daha vuracak değil mi? 400 falan vuruyor ha. Çok iyi vuruyor. Aha onu çıkarmayacaktı işte. Ne yapıyorsun lan? Çok iksir harcadı. Adam aşırı bir iksir harcıyor şu an. Çok iksir harcadı ya. Kaybedecek. Bu da çevirmesi imkansız. Ölümüne kart yarım oraya yani yine alırım. Artı 30 verdi gayet iyi. Kaç olduk? 5200. Kaç? 41. Gayet iyi. Haydi haydi. Fıçıyı değil de şunu atalım abi ilk önce ya. Fıçımız bir tık kalsın. Oku falan varsa buna bir harcasın. 13 seviye alev topuz buna tek atıyor bu arada. Tomruğu çok geç attı ya. Bu atakta onun sağ kulesini almamız lazım. Ve alacağız yani bence. Tomruğunu da çıkardı çünkü. Sedolusu var ama Ejder'i çok iş yapacak yine. Aynen aşırı iş yaptı ve aşırı vurduk yani. Ve son iksirini harcıyor bu arada ha. Yani şu attıkları son iksir yani iksir de yok şu an. Karşı bir hata gelemez bana. Kesinlikle gelemez. Onu ayarlıyoruz ya. Hemen şunu atalım şöyle. Ya yapma be şansıma. Şuna şu tek atar ya da. Kaçırdım mı? Kaçırmadım abi. Tek atar aynen. 13 yaptı çünkü alev topunu. Şöyle yapalım. Binici mi atacaksın? Binici atmayacaksan niye bu pek kan harcarsın ki abi? Bazen oynayış tarzı için aşırı tuhaf şu oyunda ya. Atma yani pek kanı niye atıyorsun? Öyle bir şey yapmayacaktım ki oğlum. Kendi kendine tribe giriyor adam ya. Tomruğunu atmadı değil mi? Şimdi izle hareketi. Tomruğu nereye kullanacak? Tomruk değil şeyi de var tabi. Sağ alacak mıyız ya? Sağ aldık sanki. Aynen sağ aldık. Vur lan buz büyüsüyle kule alıyorum var ya. Şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım. Yükleneceğim ya bu adama. Ama bir tık da savunma yapalım şöyle. Ha, Tomruğunu şimdi çıkardı.
Tomruğunu çıkardım ben şunu atmam lazım. Ölmezse buz büyücüsü çok iş yapacak. Yapma be. Vurma lan. Heh. <laughs> Şöyle yapacağım. Şu an 4 iksir çok harcadı aynen. Sakin olun ya, dert değil. Buna tek atacağız zaten. Şuradan da şöyle yaptık mı? Şuradan da şöyle yaptık mı? Sol kuleyi aldık gibi. Tomruğunu oraya harcadığı anda zaten kuleyi kaybeder. Ama oraya harcaması da kaybederdi zaten. Her türlü kaybeder yani. Çok iyiyiz be. Artı 30 daha aldık. 5300 olur muyuz bu videoda? Oluruz sanki. Yo 30 aynen olabilir. 30 alsam oluyor. 29 da olur da. Düşünürken niye böyle gözümü kapatıyorsam? Atalım şöyle. Bak fıçı atmayacaktım bak. Hiç uyarmıyorsunuz da var ya. Çok vurduk lan gene de. Şöyle yaparım ki kartlarını bölmesini istiyorum şu an sadece. Büyücünün önüne doldurmasın. Aynen hiç dert değil. Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Büyücü vuracak mı ya? Vuracak mı? Bir tane vuracak mı? Bir tane vurdu. Neyse dert değil. Büyücüsü sıkıntı çıkarır bize bir tık. Muhafızları çıkarmak hiç istemiyorum şu an. Yine şöyle bir şey yapacağım ya. Niye çıkartın büyücüsünü? Kara Prens mi? Bunun arkasına büyücü atar mı? Atar. Atar mı? Atar abi bu adamlar. Şöyle yapacağım o yüzden. Aynen. Abi var ya sola iyi gidemiyorum ki ya. Ah sola gidebilsem. Sola var ya hiç gidemiyorum şu an ya. Aslında sola atak yapmaya çalışıyorum da. 3 tane minyona tüm her şeyimiz gidiyor bizim orada. Şöyle yapalım ki vurur mu lan ona? Vuracak abi, çok yaklaştı buz büyücüsü ya. Hemen şöyle bir karşı atağa kalkalım. Bir tık yanlış attım fıçıyı ama hasarımızı vuracağız sanki. Aynen. Bak biz ondan daha çok vuruyoruz ha. Fevri oynuyorum bu arada. Niye Fevri oynuyorum hiç anlamış değilim. Alır mı orayı? Alır ya. Orayı vereceğiz artık da. <laughs> Seni yeneceğiz oğlum. Bu da bile yeneceğiz var ya. Yeneceğim ya net. Bekle bekle. Bak oradan geliyor ya. Üç taca mı geliyorsun lan sen bana? Cidden.
Üç taca gelirse büyük kaybeder bu arada ben diyeyim yani. Konuşamadım da bir şeyler düşünüyorum şu an. Üç taç olan unutması lazım bu adamın. Vur lan bir tane şövalye adamsın. Bak oraya şövalyeye bakacağım diye şeyi unuttum. Vur artık şeye Pekka'ya vurun. Şeye Pekka diyorum ya. Bir oyuncuya vurun. Büyücüsünü döndü mü büyücüsü lan? Döndü. Döndü ama iş yapar mı acaba? Çok vuracağım oraya. Çok vuracağız. Çok iyiyiz, çok iyiyiz. Benim bu adam ne dedim? Yenilecek demedim mi? Ne bak ters attım onu ya var ya. Dünyanın kartını yığmam lazım oraya şu an. Vurmaması lazım. Madenci falan işlemez ya. Oğlum ne yapıyorsun lan? GG. Çok zor maçtı ama çok güzel bir şekilde yendik. Artı 31 vermesi lazım. 30 verdi. İyi, sıkıntı değil. Bir an size kaybedeceğimi düşündünüz herhalde ama öyle bir şey yok yani. Kazanacağım belliydi. İkinci mücadeleciye çıktık. 2-2'ye çıktık. Evet, izlediğiniz için sağ olun. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.